Arkadaşlar bugün kuşuma aldığım şeyleri göstereceğim. Taktım arkadaşlar bazı şeyleri. Plastikleri bunun içine koydum. Şöyle dörtlü tahta tünek. Şeftali taş. Şöyle arkadaşlar şöyle törpüleme taşı. Dökülmesin diye buna koymuşlar. Sonra arkadaşlar kuş kumu. Bir. Kuş kumundan iki tane var. Öbürünü göstermeyeceğim. Zaten iki tane var. Konuşturucu. Arkadaşlar papağanımız yok ama gelecek. Bunu da papağanımızı özel aldık. Sonra şu öbür kuş kumu göstermeyecektim ama gösterdim. Şu fazla aldık bunu arkadaşlar. Suluk. Bir tane de biz bu papağan için, öbürünü de muhabbet kuşumuza koyduk. Muhabbet kuşumuza akıllı yemlik aldık. Onu da taktık arkadaşlar. Onu gösteremeyeceğim. Şöyle çekildik. Sonra şunlar. Bunlar normal kafesin şeyi arkadaşlar. Bir saniye. Şöyle. Ve çok güzel bir yem arkadaşlar. Tavsiye ediyorum. Bunları da Trendyol'dan aldım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Böyle şöyle. Şimdi gidip şeyimi göstereceğim. Öbür kafesi arkadaşlar. Evet arkadaşlar kısacık gösterdim. Çünkü biz başka bir yerdeyiz. Kusura bakmayın. Evet arkadaşlar papağan gelince o papağan göstermeyeceğim. Allah korusun nazar değer. Sadece ne aldıysam onu gösteriyorum. Size de önerim yapacağım. Şöyle yeniden yerleştirmesini de çekiyorum arkadaşlar. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar iyi ki bunları aldık ama aldım. Akıllı yemli bizim kafes yantelli olmadığı için akıllı yemli azıcık şey çatlamış ama sorun yok. Bir şey olmaz. Şöyle şunu alalım. Arkadaşlar ben kuşuma bakıyorum. Herkes gibi şey yapmıyorum. Yani alıyorum, bakmıyorum. Açmıyorum kuşu falan. Kuşu açmazsan ölür zaten. Şöyle koyuyoruz hepsini. Oldu. Evet arkadaşlar like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hayırlı Ramazanlar. Allah orucunuzu kabul etsin. Bye.